Boğa burcuyum. Yemeği, gezmeyi çok seviyorum.
Ruj sürerken YouTube videosunda affedersiniz diyen de
<laughs> Herkese merhabalar. Ben Tuğçe Kaşıkcıoğlu. Bu YouTube'da ilk videom. Yaş 35. Biraz YouTube için belki geç kaldım. YouTube çok dolu diyorlar ama içimden geldi ve içimden gelen şeyler beni hiçbir zaman yanıltmaz. 6. hissime çok güvenirim ve çok iyi gideceğine inanıyorum. Çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum hep birlikte. Bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. Neden buraya girdim? Dedim ya, yaş 35, birazcık böyle bir değişim yaratmak istedim diyeyim. 4,5 yaşında kızım var. Hamilelik, doğum, pandemi vesaire süreçlerini geçirirken biraz kendimi kaybettiğimi hissettim. O ışığımı kaybettiğimi hissettim ve o ışığı tekrar aslında kazanmak istedim. Ve nedense bu zaten yıllardır aklımda var. Arkadaşlarım her zaman şey derim, çok geç kaldık. Biz zamanında girecektik bu işe. Biz yapacaktık üniversitedeyken ta o zamanlar ama belki de kısmet bugünedir diyorum. Belki de budur. Neden bir anda böyle bir ışığımı kaybettiğimi hissettim? Şöyle bir anım oldu. Bu patlayan şekerleri hepimiz biliyoruz. Hepimizin çocukluğunun vazgeçilmezi. Bir tane lollipop var. Böyle bir patlayan şeker de var içinde. Böyle lollipop batırıyorsun, böyle yiyorsun. İşte kızım dedim ya 4,5 yaşında böyle uzattı falan. Böyle onu yerken o ağızda bıraktığı his, o çocuksuluk mu desem, o enerji, o ya dedim ki hani ben ne yapıyorum? Hep aynı. İşime gidiyorum, geliyorum, çocuğumla ilgileniyorum, çocuğumu uyutuyorum, akşam oturuyorum. Malum dijital platformlarda bir iki şey izliyorum. Yatıyorum, kalkıyorum, yine aynısı. İşte çocuk için uygun yaz tatillerini planlıyorum. Onu yapıyorum. Çocuğum ne sever, onu sever. İşte nereye gitsek, arkadaşlarımızla nerede otursak hep aynı düzende gidiyorum ve bunun hayatıma aslında renk katacağına inanıyorum. O yüzden de bu işe girmek istedim. Bu platformda neler olacak? Her şeyden aslında biraz biraz olacak. Çünkü ben kendim de influencerları takip ediyorum zaten ve böyle daha samimi insanları seviyorum. Böyle her şey kurgu olanları sevmiyorum. Nedir? Arka planda yardımcılar var ama sanki hiç kimse yokmuş gibi davranılan şeyleri sevmiyorum açıkçası. O yüzden hayatımı komple daha şeffaf bir şekilde yansıtmak istiyorum. Çünkü bu süreçte herkesin hayatında 35 yaşına gelene kadar yaşadığı zorluklar var. Kimi iş yönünden zorluk yaşıyor, kimi eş yönünden yaşıyor, kimi belki hayatın başka alanlarından yaşıyor. Bu mecrada biraz daha samimi bir şekilde bunu konuşmak istiyorum. Ara ara anne çocuk olacak. Bu konuda podcastlerim olacak. Konuklarımı çağıracağım. Çünkü bir doğum yapan kadının üstüne çok gidiliyor. Özellikle bu konulara ben de gideceğim. Onun dışında yemek videolarım olacak. Düzen videoları, neler yapıyorum, çocukla tatilde neler yapıyorum. Eskiden çocukken bilirsiniz 35 yaş denilince aslında çok şey gelirdi.
Ya çok büyük bir yaş gibi gelirdi ama şu an mesela öyle hissetmiyorum kendimi. Sanki böyle 25 yaşındaymışım gibi hissediyorum. Yani o enerjide hissediyorum. Hazır o enerjiye de tekrar kavuşmuşken bir şeyler yapmak istedim. Hayatta neleri seviyorum? Bu yaşa kadar aslında çok aşırı hobim vardı diyemem. Çok aşırı spor yapıyordum da diyemem ama yaşadığım birkaç sağlık probleminden ötürü mesela şu anda düzenli sporumu yapıyorum. Hiç ihmal etmiyorum hatta diyebilirim. İki elim kanda olsa mutlaka onu yapıyorum. Onun dışında kendi cildime, yani 20'li yaşlardan beri düzenli cilt bakımına giderim. O yüzden de cildimi korumaya çok özen gösteririm. Her zaman daha minimal, çok abartılı makyajlardan hoşlanmam. Minimal düzeyde ufak şeyler yaparak ufak güzellik tüyoları belki de konuşacağız burada. Bu güzellik tüyosu derken bu arada ben bu konunun doktoru değilim. Bu arada diş hekimiyim ben ama bunun doktoru değilim. O yüzden de onunla ilgili direkt şunu kullanın tavsiyesine bulunamam ama kendi kullandığım rutinleri anlatabilirim. Doktorların bana verdiği tavsiyeleri sizlerle paylaşabilirim. Bunun dışında 35 yaşla birlikte hayatıma daha farklı şeyler de girdi. Çok pardon. Neler girdi mesela? Bu aslında birazcık sosyal medya etkisiyle de oldu bazı şeyler. Bu hepimize karşısına çıkıyordur bu işte olumlamalar. Güzelleştirdiğine inanıyorum. Bütün şu anda da pozitif enerjimi bu işe veriyorum açıkçası. Sanki kalbimde bir sene sonra çok farklı yerlerde olacağıma dair böyle bir çarpıntı var. İnşallah hep birlikte o günleri görürüz. Videoları çektikçe sizden altına böyle yorumlar atmanızı istiyorum. Hani neler çekelim, neler konuşalım, kimleri davet edelim. Bu arada söylemeyi unuttum. Eskişehir'deyim. Çok sevdiğim bir şehir. Hiç taşınmayı da düşünmüyorum. Bence Türkiye'nin en güzel 3 şehrinden biridir. Gelen herkesi de beklerim. Hatta bir gün böyle çocukla Eskişehir'de neler yapılır, neler yenir, neler içilir, onlarla ilgili şeyler de çekebilirim sizler için. Çok sevdiğim için de kilo dengem sürekli bir değişime uğruyor tabii ki. İşte 35 yaşla birlikte daha sağlıklı beslenmeye doğru da odaklandım. Çünkü 40 yaşına kaç kiloda girersen o kiloda devam edersin tarzında şeyler de çıkıyor karşıma. 40'ıma çok, o yüzden kilomun fazla olduğu bir şeyde girmek istemiyorum. Bu eskiden beri asla vazgeçemediğim bir şey. Sadece pandemi döneminde ufak bir ara girdi. O da hamile olduğum için ara girdi. Aslında bizim 2020 Mart ayı, herkes hatırlıyordur o ayı, sınırların kapatıldı. Bizim İtalya biletimiz vardı ve gidecektik, hani iptal etmedik, bizim için hiç sorun değildi öyle <laughs> hastalık vesaireden dolayı iptal etmek, ama tabii sınırlar kapanınca gidemedik. Yurt dışını gezmeyi, yurt içini gezmeyi, normal yaşadığım şehirde gezmeyi, her türlüsünü seviyorum. Böyle bütün gün kapalı ortamda çalışınca boş günlerimi açıkçası dışarıda değerlendirmeyi daha çok seviyorum. Çünkü akşam da çocuğun düzeni bozulmasın diye genelde evde oluyorum. Bu sefer ara kendi izinlerimde Gezmekten çok hoşlanıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Barcelona'ya gideniniz vardır aranızda. Park Güell'in de merdivenlerini bilirsiniz. Nedense taksiye binmeyip çocuk bebek arabasıyla birlikte oranın tepesine kadar çıkmışlığım vardır. Söz konusu gezme olunca asla sınır tanımam. Onun dışında geçen sene bütün yıl boyunca Schengen vizesi için uğraştım. Ve sonunda bir yıllık Schengen vizesi aldım ve pasaportları kaybettim hiçbir yere gidemeden. <laughs> Bu sürecimi de tekrar sizle paylaşacağım. Pasaport ve vize kaybolunca neler yaşanıyor yakında göreceğiz. İnşallah tekrardan bir sene verirler bana canım İspanya. Eğer ki yeniden bir senelik vizem gelirse çok güzel gezi videolarımız da olacak birlikte. Özellikle çocuklu yurt dışı gezi videoları. Ben çünkü çocukla ilk yurt dışına çıkmaya karar verdiğimde YouTube'dan girdim, işte gezi videolarını izliyorum. Çok severim. Çok farklı farklı insanları izlerim, böyle nerelere gitmişler, işte tarihleri neymiş vesaire, hangi mevsimde gitmişler. Ama çocuklu gezme diye bir video konsepti yok açıkçası. Herkes tabii sevgilisiyle, karısıyla, kocasıyla gezmiş rahat rahat. Bir de işin arka yüzü var. Çocukla gezen aileler de var. Biraz da onlara yönelik videolar da çekmek istiyorum. Az önce demiştim diş hekimiyim diye. Aslında diş hekimliğinin bir uzmanlık alanında çalışıyorum ben. Ortodonti, bu diş teli ve plak tedavileri oluyor. Neden bu meslekteyim? Açıkçası üniversite sınavına girdim. Güzel bir puanım geldi. Ondan sonra ben aslında tıp yazmak istiyordum. Tıpta ben Trabzonluyum, doğma büyüme orada büyüdüm. Katü tıp tutuyor ama katü tıp da böyle bizim lisenin devamı gibi. Hani liseden çıkıp hop aynı şekilde sınıf düzeni devam ediyor gibi bir, orada da iyi bir liseden mezunum zaten. Biraz hayatımda o dönemde değişiklik yapmak istedim ve yönlendirmeler sonucunda diş hekimliğini yazdım. Hacettepe Diş Hekimliği mezunuyum. Diş Hekimliği Fakültesi 5 yıl. Çok güzel bir 5 yıl geçirdim. Asistanlarım, hocalarım, arkadaşlarım inanılmaz güzeldi. Daha sonrasında tıptaki gibi diş hekimliğinde de uzmanlık alanları açıldı. Şimdi ben diş hekimliğinde preklinik denilen bir şeyimiz var bizim, böyle daha hastaya bakmadan önce modeller üzerinde yaptığımız bir şey. Orada düşündüğüm bir bölüm vardı diyeyim. Burada adını geçirmeyeyim şimdi. Gerçek hasta üzerinde o bölüme bakınca dedim ki ben bunu yapamayacağım. Çünkü yaşı daha büyük hastalar biraz enerjini alıyor. <laughs> Biraz senin enerjinden alıyor ama genç hastalar sana enerji veriyor. İnanılmaz daha eğlenceli oluyor. Bunun üzerine uzmanlık sınavına hazırlandım. Ortodonti alanında uzmanlığımı yaptım. Kaç yılında? 2014 yılından beri de uzmanlık alanında çalışıyorum. Normal diş hekimliği üzerine herhangi bir hasta bakmıyorum zaten. Aradan 11 sene geçti. Dolgu yapmam artık mümkün dahi değil bence. Denesem belki yaparım ama kim bilir. Belki gönüllü <laughs> birisi çıkarsa neden olmasın. Belki kızıma yaparım ileride büyüyünce derim amaçlı. Onun dışında ortodonti çok güzel bir alan. Yani insanları gülümsetmek, senin koltuğundan kalkarken tüm işlem bittiğinde, tüm tedavi bittiğinde insanlara o gülümsemeyi aslında hediye etmek çok güzel bir duygu. Ortodontik tedavi sonucu kötü olan bir tedavi türü değil. Çünkü Hasta ortodonti uzmanlarına dişi bozuk bir şekilde geliyor ve dişin o çapraşıklığı vesaire düzeltiyorlar. Zaten çok güzel bir alan. Her zaman enerji doluyorum. Küçük hastalar geliyor, böyle giderken büyümüş oluyorlar ya da arada kontrole geliyorlar, bir anda tanıyamıyorum. O yüzden çok hoşuma giden bir alan. Neyse ki bu alanı kazanabildim. Şükürler olsun diyorum her zaman. İşimi çok seviyorum. Bu arada işimi bırakıp böyle bir mecraya geçmem gibi bir şey söz konusu dahi değil. Ya işim benim en sevdiğim alanım, öyle söyleyebilirim. Herhalde ölene kadar da yaparım gibi ya da zorla emekli edilene kadar yaparım gibi düşünüyorum. Çok güzel bir alan. Bu alanı sadece aslında diş hekimliğine bir ek olarak, yani kendime bir alan yaratma, hani uzman hekim statüsünden çıkıp Tuğçe Kaşıkcıoğlu olarak ayrı bir var olma projesi olarak benim için aslında. Bunun dışında spor olarak da pilates yapıyorum çok düzenli bir şekilde. Bunda yine mesleğimle bir alakası var. Bizim mesleğimizin değişmez hastalığı skolyoz, fıtık. Tabii bende de var. Omurgamı desteklemek, sırt kaslarımı güçlendirmek için yapıyorum. Belki bir gün hocam kabul ederse arkada şöyle güzel bir ders bile yaparız onunla. Çok eğlenceli olur. Hocam çok zorluyor. O yüzden de sırt kaslarım son bir yılda inanılmaz güçlendi. Eğer ki bu tarz problemler yaşayanlar varsa da mesela ihmal etmesinler kendilerini. Ben kendimi çok ihmal ettim. Doktora gittiğimde şöyleydi. Çocuğumu uyuturken bacaklarım uyuşuyordu. 15 dakika falan yürüyemiyordum. O konumdayken artık doktora gittim en sonunda. Siz kendinizi bu kadar ihmal etmeyin. Hep kızıma söylediğim bir cümle var. Size de onu söyleyeceğim. Önce en çok kendinizi sevin. Ondan sonra diğer insanları sevin. Tabii bu anne için mümkün değil. Önce çocuğunu sevecek her zaman ama olsun, siz yine de her zaman kendinizi mümkün olduğunca sevmeye çalışın ki kendinize dikkat edin. Bu süreçte sizler de bana dahil olun, çok istiyorum. O yüzden mutlaka yorumlara yazın. Neler çekmemi istersiniz, hangi konuları işlememi istersiniz. Onlar üzerinde mutlaka yoğunlaşırım. Şu anda birazcık ondan birazcık bundan şeklinde ilerleyeceğim. Aslında süreci birazcık ilerlediğimizde göreceğiz. Çünkü bu bir anda olacak bir şey değil. Yaşadıkça göreceğim ben de nasıl bir platform olduğunu. Umarım geç kalmamışımdır diyorum. Umarım her şey çok güzel olur bizler için. Umarım karşılıklı olarak çok iyi anlaşırız, çok iyi ilerleme kaydederiz.
35 olup 25 görünmenin şerefine.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hoş geldin.
<laughs> İnşallah bakalım. Teşekkürler.